Emekliler keyiften dört köşe olacak. Başvuran 15.000 TL'yi kapacak. Emeklileri keyiften dört köşe edecek haber o bankadan geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kamu bankaların promosyon tutarlarını güncellediğini duyurması üzerin özel bankalarda harekete geçti. Emeklileri kendi bünyesine çekmek isteyen özel bankalar adeta promosyon yarışına girdi. Garanti Bankası'ndan ise emeklileri mutlu edecek haber geldi. Bankanın resmi internet sitesinde emeklilere özel olarak verilen promosyonun detayları aktarıldı. Promosyon için bankaya başvuran emekliye toplamda 15.000 Türk Lirası verilecek. Emekli maaşını Garanti Bankası'na taşıyan vatandaşlar 15.000 Türk Lirası promosyon hakkı kazanabilecek. Ayrıca EYT'li olup prim borcu olanlar, Garanti Bankası'nda avantajlı faizlerle EYT prim borcu kredisi kullanarak, hemen emekli olabilme fırsatı yakalayarak promosyon fırsatında yararlanabilir. Öte yandan maaşını bankaya taşıyan vatandaşlar, emekli maaşlarının bağlı olduğu vadesiz Türk Lirası hesabınızı kullanarak Garanti BBVA Mobil ve Garanti BBVA internet üzerinden havale ve hafta içi saat 16.00'ya kadar olan EFT, FAST işlemlerinizi ücretsiz olarak gerçekleştirebilecek. Bankanın promosyon kampanyası 30 Nisan'a devam edecek. Belirtilen tarihe kadar başvuran emekliler 15.000 Türk Lirası promosyon ve yan haklarından yararlanabilecek. Garanti BBVA müşterisi olup ancak emekli maaşını PTT veya başka bir banka aracılığıyla alan emekliler maaşlarında herhangi bir bloke bulunmuyorsa Garanti BBVA Mobil ve Garanti BBVA Müşteri İletişim Merkezi üzerinden emekli maaşı banka değişikliği başvurusu yaparak emekli banka promosyon ödemesi talebinde bulunabilir. Detaylı bilgilere Garanti Bankası'nın resmi internet sitesinden ulaşabilirsiniz.